Merhabalar sevgili Türk Sırları kanal takipçilerim, hoş geldiniz. Barış Baktaş çok içip sarhoş oldu, bakın gazetecilere Yağmur Yüksel hakkında neler anlattı. Tüm detaylar haberimde. Yazıya devam etmeden önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Dün gece İstanbul'un en popüler mekanlarından birinde objektiflere yakalanan Barış Baktaş bir kez daha manşetlere çıktı. Ünlü oyuncu, yakın dostlarıyla birlikte katıldığı özel bir buluşmada neşeli tavırlarıyla dikkat çekse de daha sonra aşırı alkol tüketimiyle işler kontrolden çıktı. Her zamanki enerjisiyle Baktaş pozitif enerji saçıyordu. Gece boyunca masasındaki herkesle kucaklaştı, sohbet etti ve ara sıra kahkaha attı. Ancak gece ilerledikçe alkolün etkileri daha da belirginleşti. Muhabirler ünlü oyuncunun mekandan ayrılmaya çalışırkenki görüntülerini yakalamaya çalışırken Barış'ın sözleri manşetlere çıktı. Barış, Yağmur Yüksel hakkındaki sorulara önce gülümseyerek yanıt verdi. Ardından duygusal bir açıklama yaptı. Muhabirler, "Yağmur'la aranızda hala bir şeyler var mı?" diye sorduğunda, oyuncu önce sessiz kaldı, sonra derin bir nefes aldı ve şöyle dedi. Bazen bazı insanları kalbinizden silemezsiniz. Yağmur hayatımda iz bıraktı. Bunu herkes biliyor. O sadece bir sevgili değildi, benim için bir ilham kaynağıydı. Gülümsemesini görmeden geçirdiğim günler bile eksik hissettirdi. Bu sözler, orada bulunan gazetecileri şaşkına çevirdi. Daha sonra, peki, tekrar bir araya gelme şansınız var mı, sorusuna, bu sefer gözlerinde yaşlarla Barış. Hayat böyle, kimse ne olacağını bilemez. Ama zamanla asla solmayan duygular vardır. Onun mutluluğu benim en büyük huzurum, diye yanıtladı. Bu duygusal an derinden yankılandı. Arkadaşları onu sakinleştirmeye çalıştı. Ancak Barış'ın sarhoşken söylediği sözler geceye damga vurdu. Bardan çıkarken dengesini kaybeden oyuncuya arkadaşları destek verdi. Barış'ın sözleri: Yağmur'un duygularını incitmek istemedim. Sadece